Bugün buraya gelmek nereden aklına geldi?
Allah dedi git dedi, böyle o kızı ziyaret et dedi. Düşüverdim böyle tipidik tipidik geldim.
Tipidik tipidik geldin. Çok tatlı ya. Ya hoş geldin.
Hoş geldin.
Sağ ol. İyi misin? E, hiç değişmemişsin.
Şükür değil. Seni gördüm daha iyi oldum be.
Sağ ol. <laughs> Büyükkalecik'ten. Araca bindin geldin oradan yani.
Ha?
Gençleşmişsin daha da. <laughs>
Ben yavrum doksan yaşındayım, doksan yaşında.
Evin ihtiyaçlarını alalım, seni götürelim biz. Evet, oldu mu?
Sağ olun, Allah razı olsun. Benim kapıdan girdiniz hep. Daha öne dağlar, taşlar, ulu kuşlar, bu da memnun oldum.
Canım. Sen de gelmiş, kızın geldi bak. <laughs> Bu nasıl bir tatlı dil böyle?
Beni köylü kamulak yaptılar. Hayırmışlar. Kız vallahi vali geldi diyor.
Hmm. Gözlerde mi bir sıkıntı var?
Ha, gözlerimde sıkıntı var.
Gözlükleri belki eski olabilir. Bir göz muayenesi yaptıralım.
Allah ne muradınız varsa onu versin.
Amin. Amin teyzeciğim.
Yaradanım iyilik sağlık versin.
Sağ ol. İnşallah.
Yüz bin kere maşallah, maşallah.
Dua edecek mi? O da benim eşim.
Vay bin kere maşallah. Evdim ben bunun taşına bakmadım.
O gelmedi çünkü o gün. Bugün var burada.
E niye kudun geldin oğlum sen madem? Niye kudun geldin? Oğlum niye kudun geldin sen be?